Bu evde sucuk bitebilir. Bastırma bitebilir. Soğan bitebilir Allah muhafaza. Ama ekmek bitemez. Neden bozoklar ekmeksiz kaldı? Söyleyin bana. Yoksa benim haberim olmadan sel oldu da ekmekleri aldı götürdü mü cevap versenize.
İyi kız ana bir soluklan hele ya. Öyle sel falan olmadı benim bildiğim.
Ha, o zaman yangın çıktı. Ha, o zaman kıyamet koptu. Güneşle ay yere düştü. Ekmekleri toz etti öyle mi?
Aa yok Gani Ana, o nasıl bir doğa olaydır öyle uzak ola?
O zaman biri bana anlatsın. Neyden ötürü, kimden ötürü ekmeğimiz yok?